Videoyu sakın kapatmayın, hayatınız değişecek inşallah. Bu video karşınıza boş yere çıkmamıştır inşallah. Selamun aleyküm dostlar, dualarla huzura hoş geldiniz. Bugün sizlere hayatınızı değiştirecek bir zikir öğreteceğiz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Kim günde yüz defa Subhanallahi ve bihamdihi derse, onun günahları deniz köpüğü kadar çok olsa bile affedilir. Bir başka hadisi şerifte de şöyle buyurulmuştur. İki kelime vardır ki, Rahman'a sevgili, dile hafif ama terazide ağırdırlar. Subhanallahi ve bihamdihi, Subhanallahil azim. İşte o muhteşem zikir. Subhanallahi ve bihamdihi, Subhanallahil azim, estağfirullah. Her türlü noksanlıktan uzak olan Allah'ı tesbih ederim, ona hamd ederim. Büyük olan Allah her türlü noksanlıktan uzaktır. Allah'tan bağışlanma dilerim. Fazileti. Bu zikri sürekli söylemek, Allah'tan günahların bağışlanmasın, ı dilemenin en güzel yollarından biridir. Cennetin anahtarı. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, La ilahe illallah zikrinin cennetin anahtarı olduğunu belirtmiştir. Kalbin huzur bulması. Bu zikri sürekli söylemek, kalpte huzur ve sükunet sağlar. Allah'a yakınlık. Bu zikri çekmek, kişinin Allah'a daha yakın hissetmesini sağlar ve manevi bağını güçlendirir. Bu zikri sürekli tekrarlamak, duaların kabulüne de vesile olur inşallah. Nasıl yapılır? Sabah ve akşam yüz defa Subhanallahi ve bihamdihi, Subhanallahil azim, estağfirullah zikrini tekrarlamak. Zikir sırasında kalpten ve samimi bir şekilde Allah'a yönelmek. Dostlar, hayra vesile olmak için kanalımıza abone olup videoları paylaşmayı ve yorum yapmayı unutmayın İnşallah. Kanalımızdaki diğer videolar da önemli ve faziletli bilgiler içermektedir. Onları da izlemeyi ihmal etmeyin. Allah'a emanet olun.